Lar versus Pumpkinler bölüm üç part bir başlasın. Of ya, ne güzel bir gün ya. Sana şimdi bir güzel güzel göstereceğim. Sessiz olmam lazım. Şöyle geleceğim. Ondan sonra yapıştıracağım esasında. Tam şu açık olan yerine geldim mi? Sizlerle aktif. Anam, tamam, biraz geri geldik. Heh, oldu. Hayır hayır. Çiu. Bız gibi. Bız gibi di top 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 yes yes. Bız gibi di W D D. Bız gibi di top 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 yes yes. Bız gibi di W D D. He, tamam. Şimdi anladım. Bız gibi di. Skibidi top top yes yes. Bız gibi di W D D. A Ka kaybettik yok. Neden bize sandırdıklarını şimdi anladım. Pumpkinler yepyeni parazit üretmişler. Parazit beni hemen fark etmeden onu bir bayıltayım. Bakıyorum. Bir dakika. Salam koptu bana. Neyse, şunu bez. İşte böyle bilim adamı. He, tamam. Demek Pumpkinler yeni bir parazit üretti ha. Onu engellemek için süper bir silah yapabilir. Ama o daha part üçte. Ay, part ikide yani. Videomuz bu kadardı. Neyse, bay bay. Ama bu bölüm part üçte bitecek, haberiniz olsun. Neyse. Bay bay.